Sevgili öğrenciler, selamünaleyküm. Bugün sizlerle altıncı ünitemiz olan ölçme konusundan uzunluk ölçme başlığı ile ilgili sorular çözeceğiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi standart uzunluk ölçme aracıdır? Şimdi çocuklar, öncelikle standart ölçme aracı nedir? Onu bir öğrenelim. Standart ölçme aracı demek, kişiye göre değişmeyen, yani evrensel olan, mesela neydi? Santimetre, metre, bunlardan ne? Cetvel, metre e, gibi ölçü araçları neydi? Standarttı değil mi? Kişiye göre değişmiyordu. Ama karış, kulaç, ayak, adım bunlar neydi? Kişiye göre değişiyordu. Şimdi bize standart dediği için neye bakıyoruz hemen çocuklar? Sabit ölçü birimi olan. Şimdi bu karış herkese göre değişir. Geçtik. Bu ne? Yine e, kulaç herkese göre değişir. Ama cetvel nedir? Tüm dünyada aynıdır. Cevabımız A şıkkı diyoruz çocuklar. İkinci sorumuzda devam edelim. İkinci sorumuzda yandaki ağacın boyu altı metredir. Ağacın boyunun santimetre cinsinden yazılışı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili çocuklar, bunda biz sizinle paralar konusunu işlerken yüz kuruş bir lira ediyordu ya. Burada da yüz santimetre bir metre ediyor. Bak, paraları öğrendiniz. Hemen oradan bir mantık kurup yüz kuruş bir liraydı. yüz santimetrede bir metre eder. O zaman altı metre ne yapar? bir metre yüz santimetre ise altı metre altı yüz santimetredir değil mi? Bize altı metreyi santimetreye çevir diyor zaten. Santimetre, bak santimetre cinsinde yazılışını soruyor. Nedir bu? altı yüzdür. altı ile yüzü çarpacağız değil mi? Gayet basit çocuklar. Üçüncü sorumuza devam edelim. Üçüncü sorumuzda tahtadaki dönüşümlerden hangisi doğru yapılmıştır diyor. Şimdi birincisi bir metre otuz santimetre demiş. Hayır. Şey, üç metre otuz santimetre demiş. Hayır. Neydi? bir metre yüz santimetre ise üç metre üç yüz olacaktı değil mi? Bu yanlış. ikiye geçtiğimizde yedi yüz santimetre yedi metredir. Doğru. Burada neydi? yüz kuruş, şey yedi yüz kuruş yedi liraydı. yedi yüz santimetre de yedi metredir değil mi? Yine mantığı kurdum. Bu doğru. üçe geçtiğimizde seksen santimetre sekiz metredir. Hayır değil mi? sekiz yüz santimetre sekiz metredir değil mi?
Yani cevabımız bizim, bize neyi soruyordu? Hangisi doğrudur diyordu. Cevap iki diyoruz. bir ve üç yanlış. Dördüncü sorumuza devam edelim çocuklar. Dördüncü soruya geldiğimizde bir kısa bir problem. Mete'nin boyu Ali'nin boyundan yirmi iki santimetre daha kısadır. Mete'nin boyu bir metre yirmi altı santimetre olduğuna göre Ali'nin boyu kaç santimetredir? Bak bize toplamını kaç santimetredir diyor. Tamam, yani metre ile bir santimetreye çevireceğiz. Şimdi Ali'nin boyundan, Mete'nin boyu Ali'nin boyundan yirmi iki santimetre daha kısa mı? Evet. Mete'nin boyu bir metre yirmi altı santimetre ise o zaman Ali'nin boyu nedir? bir metre yirmi altı santimden yirmi iki santimetre daha fazla. Öncelikle biz şu bir metreyi ne yapalım çocuklar? Santimetreye çevirelim. Çünkü bizden sonucu santimetre olarak istemiş. bir metremiz nedir? yüz santimetre. yirmi altı santimetre de burada var. Toplam o zaman bizim Mete'nin boyu ne yaptı? Mete diyorum. Mete. Mete'nin boyu yüz yirmi altı santimetre yaptı değil mi çocuklar? E bize Ali'nin boyundan yirmi iki santimetre daha kısaysa o zaman Ali'nin boyu ne olacak çocuklar? Ali'nin boyu yirmi iki santimetre daha fazla olacak değil mi? Bu arada santimetre ile santimetreyi topluyoruz. Evet, altı, iki daha sekiz, iki, iki daha dört, e, birin altında toplayacak bir şey yoksa yüz kırk sekiz santimetre. Bu kimin boyu oldu çocuklar? Ali'nin boyu diyoruz. Şıklarda baktığımızda A yüz otuz altı, C yüz kırk dört. Ama bizim aradığımız B değil mi? yüz kırk sekiz arıyorduk. Evet çocuklar. Dördüncü sorumuzu da bitirdik. Beşinci sorumuzla devam edelim. Beşinci sorumuz yukarıda kaldı. Beşinci sorumuz. Aşağıdaki eşitliklerden hangisi yanlıştır diyor. beş metre altmış yedi santimetre, beş yüz altmış yedi santimetredir. Doğru değil mi? beş metre nedir? yüzle çarpıyorduk. beş yüz yapar. altmış yedi daha beş yüz altmış yedi. Bu doğru. Bize yanlış olanı soruyor. sekiz metre otuz dokuz santimetre. sekiz yüz otuz dokuz olacaktı. Bu ne? sekiz yüz altmış dokuz demiş. Bu yanlış. Yanlış olanı bulduk. Bir de biz C'ye de bakalım. dört metre elli üç de burası dört yüz santimetre yapar. elli üç daha dört yüz elli üç. Bu da doğru. Cevabımız B. altı ile çözelim. Uçurtmanın ipi dokuz yüz altmış sekiz santimetredir. İpe yirmi yedi santimetre ip daha eklediğim, eklediyse ne yapacak? Toplayacak. İpin uzunluğu kaç santimetre oldu? dokuz yüz altmış sekize şuraya yazalım. dokuz yüz altmış sekize santimetre bu arada. Ne eklemiş? yirmi yedi santimetre eklemiş.
Bize normal toplama soruyor aslında değil mi çocuklar? sekiz, yedi daha on beş, on beşin beşi elde bir ve birimizi yazalım. altı, iki daha sekiz, bir de elde dokuz. Eldemiz kalmadı. dokuzu aşağı indirdik. Ne oldu çocuklar? dokuz yüz doksan beş santimetre oldu. dokuz yüz doksan beş A şıkkımızda. Sevgili çocuklar, altı soruyu geride bıraktık. yedinci soruya geçiyoruz. yedinci soru yedi. Efe evleriyle köprü arasındaki mesafeyi on üç santimetrelik bir ayak ölçüsüyle yetmiş altı defa ölçmüş. Şimdi yetmiş altı ayak ölçmüş değil mi? Ayağıyla böyle ayaklarını ucuca birleştirerekten yetmiş altı defa ölçmüş. E peki bizim Efe'nin ayağı kaç santimetre? Efe'nin ayağı artık ne olmuş? Standart bir ölçü birimiyle ölçülmüş on üç santimetreymiş. on üç çarpı yetmiş altı diyeceğiz değil mi çocuklar? yetmiş altı defa ölçtüğü için. yetmiş altı ile on üçü çarpalım. Şimdi köprüyle ev arasını soruyor ya bize. Köprüyle ev arası kaç metre, kaç santimetredir demiş değil mi? Şimdi öncelikle biz bunu ne yapalım? Santimetre olarak bulalım. Daha sonra e, metre ve santimetreye çevireceğiz. Şimdi önce ne yapıyorduk çocuklar? Birler basamağıyla birler basamağını yani üç ile altıyı çarpıyorduk. Çarpma işlemini de hatırlayalım. üç kere altı on sekiz. on sekizin sekizi elde bir. Sonra üç ile yediyi çarpıyoruz. üç kere yedi yirmi bir. bir de elde var. yirmi iki. Bizim üç ile işimiz bitti çocuklar. Bu üçü çarpı koyabilirsiniz. bir kere altı altı. bir kere yedi yedi diyoruz. Şimdi toplamamızı yapalım çocuklar. sekizi aşağıya aldım. altı iki daha yine sekiz yaptı. yedi iki daha dokuz yaptı. dokuz yüz seksen sekiz santimetre yaptı. Şimdi yüz santimetreye kadar neydi? doksan dokuz santimetreye kadar santimetre ile ifade ediliyordu. Ama yüz santimetre olduğunda bir metre ediyordu değil mi? Burada bakalım kaç tane yüzlük var? dokuza kadar, şuraya kadar nedir? Metredir. Geriye kalan neydi? Santimetre. Aynı lira kuruş ilişkisi gibi değil mi çocuklar? dokuz yüz seksen sekiz kuruş olsaydı bu ne olurdu? dokuz lira seksen sekiz kuruş olurdu. Aynı şekilde metrede de dokuz metre seksen sekiz santimetreyi bulacağız biz. Cevabımız A şıkkı çocuklar. dokuz metre seksen sekiz santimetre. Evet, sekizinci sorumuzda devam edelim. sekizinci soruda yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır demiş. Şimdi baktığımızda sekiz metre var, kırk iki santimetre, on iki metre, elli sekiz santimetre. Şimdi çocuklar burada şuna dikkat edelim. Metre ile metre toplanır, santimetre ile santimetre toplanır. Şimdi burada ne var elimizde? sekiz metremiz var. E burada da ne var? on iki metremiz. Biz bunları bir toplayalım. sekiz metre, on iki metre daha yirmi metre yaptı. Buradan ne geldi çocuklar?
yirmi metre. Bunlarla işimiz bitti mi bizim? Bitti şu anda. Şimdi kırk iki santimetre ile de elli sekiz santimetreyi toplayacağız. kırk iki ile elli sekizi topladığımızda ne yapar çocuklar? Ee, sekiz, iki daha sekiz, iki daha on, onun sıfırı elde bir. Evet. beş, dört daha dokuz, bir daha on. Yani yüz yaptı değil mi çocuklar? yirmi metre yüz santimetre mi yaptı? Evet, yirmi metre yüz santimetre yaptı. Peki yüz santimetre nedir çocuklar? yüz santimetre bir metre oluyordu değil mi? E, o zaman bunu biz şöyle yapsak, aşağıya şöyle bir metre olarak yazsak nasıl olur? Tabii ki değil mi? E, yirmi metre burada vardı. Arada toplama işareti. bir metre de burada var çocuklar. Ne yaptı toplam? yirmi bir metre. Zaten bize sonucu metre olarak istiyor. Bak buraya baktığımızda. Buraya yirmi birimizi yazabiliriz. Evet, dokuzuncu soruya geçelim çocuklar. dokuzuncu soruda on dört metre seksen santimetre uzunluğundaki kumaşın sekiz metre otuz beş santimetresi kullanıldı. Geriye kalan kumaş kaç santimetre? Şimdi çocuklar burada metreden metreyi çıkaracağız. Santimetreden santimetreyi çıkaracağız değil mi? Öncelikle santimetreden santimetreyi çıkaralım. seksenden otuz beşi şurada bir çıkaralım. Hatta şöyle yapalım biz. Bak. on dört M yanına ne yapalım? seksen santimetre yapalım. Şuraya da sekiz metre otuz beş santimetre. Bize ne diyor? Kullanıldı dediği için ne yapacağız çocuklar? Çıkarma işlemi yapacağız değil mi? Çıkarmamızı yapalım. seksenden otuz beş çıkarırken bak şurada bir set var çocuklar. Yani bak şuradan bölelim. Santimetreden santimetreyi çıkaracağız anlamına geliyor bu. Çıkaralım. seksenden otuz beş çıkıyoruz. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik. Buradan ne aldık? onluk aldık. Burada yedi kaldı. Burası ne oldu? on oldu. ondan beş çıktık. beş. Evet. yediden üç çıktık. Ne kaldı? dört kaldı. kırk beş santimetremizi yazabiliriz burada çocuklar. Şunu ben aşağıya doğru indiriyorum yine. Uzatıyorum. on dörtten de sekiz çıktığımızda ne yapar? altı metre. altı metre kırk beş santimetre oldu değil mi çocuklar? Bize kaç santimetredir dediği için şu metreyi de santimetreye çevireceğiz. altı metre neydi? altı çarpı yüzden altı yüz santimetreydi. kırk beş de buradan geldi. altı yüz kırk beş santimetre yaptı çocuklar. Devam edelim.
Arka sayfaya geçiyoruz. Arka sayfaya geçtiğimizde onuncu sorumuzla devam edelim çocuklar. Yandaki uzaktan kumandalı araba bir dakikada otuz beş metre gidebilmekteymiş. Kumandalı arabayla on yedi dakika oynandığında araba kaç metre yol gitmiş olur? Bir dakikada otuz beş metre gidiyorsa on yedi dakikada ne yapacağız? on yedi ile otuz beşi çarpacağız değil mi çocuklar? on yedi ile otuz beşimizi çarpalım. Ya da şöyle yapalım. otuz beş ile on yedi diyelim. otuz beş ile on yedi çarpacağız. Şimdi bir dakikada otuz beş metre gidiyorsa on yedi dakikada otuz beş çarpı on yedi metre gider değil mi çocuklar? yedi kere beş otuz beş, otuz beşin beşi elde var. üç diyoruz. Yuvarlak için alıyoruz. yedi kere üç yirmi bir, üç daha yirmi dört diyoruz çocuklar. Evet, bununla işimiz bitti. Çarpı koyabiliriz. bir kere beş beş, bir kere üç üç. Şimdi toplamamızı yapalım. beşi aşağıya aldık direkt. Çünkü toplayacak bir şey yok. dört, beş daha dokuz. üç, iki daha beş. Ne yaptı çocuklar? beş yüz doksan beş santimetre değil mi? Şey metre. Çünkü neydi? otuz beş metreydi şurası. Evet. Metre çocuklar. beş yüz doksan beş metre. Zaten bize kaç metre yol alır dediği için beş yüz doksan beş diyoruz. on birinci soruyla devam ediyoruz çocuklar. Görseli verilen ulaşım aracının gittiği yolu ifade ederken daha çok hangi uzunluk birimi kullanılır? Şimdi otobüste biz ne yaparız çocuklar? Metre metre mi gideriz ya da santimetre santimetre mi? Hayır, santimetreyi ne yaparız? Cetvelle ölçeriz. Yani otobüsün boyu zaten metre değil mi? Yani uzun, santimetreden uzun. Şimdi yolu diyor, gittiği yolu ne yaparız? Otobüste biz ne yaparız çocuklar? Uzun yollara gideriz değil mi? Uzun yola. Yani metreyle ölçülmeyen daha çok buna biz, şimdi en küçük birimimiz ne? Santimetre. Aslında daha küçük birimler var da şu an öğrenmemiz gereken en küçük santimetre, sonra metre, sonra ne geliyor? bin metrede de çocuklar yüz santimetre bir metre diyordu ya, bin santimetrede şey bin metrede e, bin metrede bir kilometre yapıyor. Yani biz otobüse bindiğimizde zaten bir kilometre gidecek olsak yürürüz değil mi? Yürüyerek gideriz. Kısa bir mesafe. O yüzden otobüsle uzun mesafelere gideriz biz. Şehirler arası ya da şehir içinde de nedir? Kilometre olarak ifade ederiz değil mi çocuklar? on ikinci soruya geçtik. on ikinci sorumuzda evet bakalım. Yarım metre, on santimetre, bir metre diyor. Yukarıdaki eşleştirme bak yukarıdaki standart olmayan ölçü araçları tahmini uzunlukları ile okla eşleştirilirse okların görseli hangisi olur diyor. Şimdi baktığımızda çocuklar Yarım metre, on santimetre, bir metre. Şimdi e, karış nedir? on santimetre ile ifade edilir değil mi? Aşağı yukarı karış santimetredir. Yani karış şöyle gider. Burayla eşleşir. Peki adım nedir çocuklar? Adım nedir? Aşağı yukarı yarım metredir değil mi? Adımımız yarım metre. Peki kulaç? Kulaç nedir? Ölçtüğümüzde biz ne demiştik? Boyumuzla, boyumuzla aşağı yukarı aynı mesafede oluyordu kulaçlarımız. E boyumuzun da çoğu nedir? bir metreden uzun olduğu için metre ile ifade edilir. Yani aşağı yukarı bir metre diyelim çocuk olduğu için. Eşleştirmemiz bu şekilde olacak. Bakalım hangi şıkkımızda bu var? Baktığımızda bize standart olmayan uzunluk ölçme araçları tahmini uzunluklarıyla okla eşleştirilirse okların görünümü nasıl olur diyor. Ee, baktığımızda A şıkkı böyle mi? Hayır, A değil. A'yı eledik. B mi? Baktığımızda hayır, B de değil. O zaman nedir çocuklar? Aşağıya inelim. Aşağıya indiğimizde cevabımız C şıkkında çocuklar. Evet. C şıkkında cevabımız. Çünkü neydi? Buradan buraya gitmişti. Buradan nereye gelmişti? Buraya gitmişti. Buradan da buraya gitmişti. Bak. Aynı şeklimiz C şıkkında. Devam edelim. on üçüncü soruyla devam ediyoruz. on üç, on dört, on beş hepsini neye göre yapacakmışız? Buradaki görsele göre yapın diyor. Akif'in odasındaki oyun halısına göre yanıtlayınız. Akif'in bir oyun halısı varmış. Şimdi on üçüncü sorudan başlayalım. Akif oyuncak arabası ile Pınarköy'den Kayalıköy'e vardığında kaç santimetre yol alır? Şimdi Pınarköy'den, Pınarlıköy'den değil mi? Evet, Pınarlıköy'den. Pınarlıköy'ümüz burada. Böyle yuvarlak için aldım. Hangi köye gidecekmiş? Kayalıköy'e. Buraya gidecekmiş değil mi çocuklar? Şimdi baktığımızda şu burası merkez değil mi? Buraya göre ölçmüşler bunu. Baktığımızda doksan dört santimetre ne var? Buradan var çocuklar. doksan dört. yüz kırk beş santimetrede nedir? Buradan var. E, toplayacağız bunları değil mi? Büyük, büyükle küçüğü toplayalım. Kayalıköy yüz kırk beş santimetre. E, Pınarlıköy'de ne? doksan dört santimetre.
Toplayalım çocuklar. beş, dört daha dokuz, dört, dokuz daha on üç, on üçün üçü elde bir, bir, bir de elde iki. iki yüz otuz dokuz santimetre yaptı çocuklar. Cevabımız A şıkkında. Evet, on dördüncü sorumuza devam edelim. on dördüncü soruya geldiğimizde bize neyi soruyor? Akif oyuncak traktörüyle Köprülü köyden Çamlıköy'e gitti ve Köprülü köy'e geri döndü. Şimdi ne yapacağız? Önce gidecek, sonra bir de tekrardan geri dönecek. Yani bulduğumuz sonucu tekrardan iki ile çarpmamız gerekecek. Köprülü köyden Çamlıköy'e gitmiş. Akif'in traktörle kaç santimetre yol gitmiş? Şimdi Köprülü köyden görselimize bakalım. Köprülü köyden nereye gitmiş? Çamlıköy'e gitmiş değil mi? Şimdi Köprülü köy yüz sekiz yüz beş santimetreymiş. E, Çamlıköy'de yüz otuz sekiz santimetreymiş. Bunları toplayacağız. Ama bu nedir? Gidiş mesafesi. Bir de geri geldiği için iki ile çarpacağız değil mi çocuklar? sekiz, beş daha on üç, on üçün üçü elde var. bir diyoruz. sıfır, üç, bir de elde dört, bir, bir daha iki yüz kırk üç santimetre. Şimdi iki yüz kırk üç santimetre bulduk ya çocuklar. Aşağıya inelim. Aşağıya indiğimizde şöyle işte burada yapmış. Kabul edelim. iki yüz kırk üçü bulduk. Ama bize ne diyor? Bir de geri dönmüş. Geri döndüyse aynı mesafede o kadar gidecek. O zaman iki yüz kırk üçe ne yapalım çocuklar? iki yüz kırk üç daha ekleyelim biz direkt. Toplama yapalım. İsteyenler çarpma da yapabilir. iki yüz kırk üç daha ekleyelim. Tabii ki bunların boyutları ne? Santimetre, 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 santimetre. üç, üç daha altı, dört, dört daha sekiz, iki, iki daha dört. Ne yaptı çocuklar? dört yüz seksen altı santimetre yaptı. Cevabımız C şıkkı diyoruz. on beşinci sorumuz ve son sorumuz. Kayalıköy'den Çamlıköy'e oyuncak kamyonla giden Akif oradan nereye gitmiş? Köprülüköy'e gitmiş. Akif kamyonla kaç santimetre yol gitmiştir? Şimdi ne yapacağız? Önce Kayalıköy'den Çamlıköy'e gidecek. Şöyle yapalım. Ee, yukarıya çıkalım. Kayalıköy'den Çamlıköy'e bir gidelim çocuklar. Sonra da Köprülüköy'e gidiyormuş. Kayalıköy'den Çamlıköy'e gidelim. Kayalıköy yüz kırk beş santimetre. Oradan nereye gidiyordu? Kayalıköy'den Çamlıköy'e gidiyordu değil mi? Evet. Kayalıköy'den Çamlıköy'e gideceğiz. Şimdi burada da yüz otuz sekiz santimetre var.
Toplayalım. sekiz, beş daha on üç, on üçün üçü elde var bir. dört, üç daha yedi, bir de elde sekiz, bir, bir daha iki. iki yüz seksen üç santimetre yaptı çocuklar. Kayalıköy'den nereye gitti? Çamlıköy'e gitti. Şimdi Kayalıköy'den Çamlıköy'e gitti. Bir de oradan nereye gidiyormuş çocuklar bu? Okuyalım. Köprülüköy'e gidiyormuş. Şimdi bir de Köprülüköy'e gidecek. E, Köprülüköy'e gitmesi için ne yapacak bu? Buraya geldi ya çocuklar. Çamlıköy'e geldi. Buradan ne yapacak? Geri tekrardan böyle buraya gelecek. Yani e, yüz otuz sekiz santimetre buraya geldi. yüz otuz sekizde. Sonra buradan bir de yüz beşte nereye gidecek? Köprülüköy'e gidecek. Toplayalım çocuklar. sekiz, beş daha on üç. on üçün üçü elde var bir. üç, sıfır, bir de elde dört. bir, bir daha iki. iki yüz kırk üç de burada gitti. Şimdi toplam gittiği yollar iki yüz seksen üç ve iki yüz kırk üç mü? Şimdi ne yapacağız çocuklar? iki yüz seksen üç, iki yüz kırk üç. Şimdi Kayalıköy'den Çamlıköy'e gitmek için iki yüz seksen üç gitti. Sonra ne yaptı? Bir de Çamlıköy'den de Köprülüköy'e gitmek için dört yüz, iki yüz kırk üç gitti. İkisini ne yapacağız? Toplayacağız. Toplayalım şurada çocuklar. iki yüz seksen üç ve iki yüz kırk üç. Toplayalım. üç, üç daha altı, sekiz, dört daha on iki. on ikinin ikisi elde var. bir diyoruz. iki, iki daha dört, bir de elde beş. beş yüz yirmi altı santimetre yol gitmiş olur çocuklar. Sevgili çocuklar, videomuzun son, videomuzun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.